Merhaba arkadaşlar. Her şeyi bilen kadın olarak ünlülerle sohbetlere devam ediyoruz. Şimdiki konuğumuz Metin Ara. Metin Ara. Metin Ara kimdir? Ee, e, enerjiyle, insan bedeninin enerjisiyle e, uğraşan e, bir insandır. Yani insanın e, kendi kendini geliştirebileceğini ve iyileştirebileceğini vesaire gibi şeyleri, yani bunlar konusunda dersler veriyor. E, böyle de bir e, kişi kendisi. Şimdi biz, ben Metin Ara ile konuştuğumda dedim ki hani size sorular sorsak falan siz bize hani aydınlatıcı bilgiler verir misiniz? O da dedi ki ben sorular yerine şöyle yapalım, ben en iyisi dedi sizlere kısa bir meditasyon öğreteyim, siz onu yapın. O yüzden bugün e, meditasyon yapacağız yani. Kısa bir meditasyon. Dedi ki yani gün içinde yapabilirsiniz e, bunu, uygulayabilirsiniz. Enerjinizi yükseltir, sizi daha canlı hale getirir. E, o yüzden şimdi ben Metin Ara'yı arıyorum ve hemen biz vakit kaybetmeden meditasyonumuza başlıyoruz. Metin, Metin Ara'yla. Metin Ara. Metin Ara'yı arıyorum. Metin Bey, Metin Bey ben e, her şeyi bilen kadın. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. E, şimdi biz e, hazırsanız, yani biz hazırız. Yani siz de hazırsanız, müsaitseniz başlayalım hemen meditasyonumuza. Tamam, ben sizin direkt söylediklerinizi e, seyircime söyleyeceğim. E, toplu bir meditasyon yapıyoruz şu an. Ah, çok heyecanlı. <laughs> Tamam, şimdi bir yere oturun. Oturduk. Dik. Dik oturun, tamam. Derin nefes alın. Derin nefes alın arkadaşlar. Elinizi kalbinize koyun. Neden kalbimize koyduk elimizi? Ha, vücudun enerjisi oradan çıkıyormuş. Bütün enerji kalpte toplanıyormuş. Tamam. Gözlerinizi kapatın. Kapattık. Nefese devam edin. Nefese odaklanın. Ne ne düşü ne süzülüyor? Işık huzmesi. Ha, ışık huzmesi. Kafanızdan aşağı bir ışık huzmesi düş, döküldüğünü hayal edin. Bir ışık huzmesi. Kafamdan aşağı ışık huzmesi dökülüyor. Tamam. Nefese odaklan. Bir şey düşünme. Dinliyorum hocam. Aa, evet. Kafamdan aşağı ışık huzmesi. Elim kalbimde. Nefese odaklandım. Kafam, kafanızdakileri, e, kafanızdaki düşünceleri tek tek atın. Attığınızı hayal edin diyor. Onları böyle oraya buraya kafanızdan dışarı atıyorsunuz. Öyle düşünün diyor. Kafamdan atıyorum hocam düşünceleri.
Gitti hocam. Düşüncelerin hepsi gitti. Kafam şu an bomboş. Elim kalbimde hocam. Ne, nefes devam devam. Açmıyorum, gözlerimi açmıyorum. Tamam. Atıyorum hocam, atıyorum. Kafamdan bütün düşünceleri atıyorum. Her şeyi attım şu an. Bomboşum. Yavaş yavaş gözlerinizi açın diyor. Açıyorum hocam yavaş yavaş gözlerimi. İyi hissediyorum hocam. Daha iyi, daha iyi. Biraz uykum geldi ama e, sorun yok. Ha, doğal, vücudun doğal şeysi, tepkisi. Bunu alışkanlık haline getirdikçe bu uyku hali değil, tam tersi olacak diyor. Tamam. Tamam hocam, teşekkür ederim. Hayır, hayır. Pardon hocam, tamam, çok teşekkür. Yo, ener- çok, çok enerjik oldum şu an. Gerçekten çok mutluyum. Vaktiniz için teşekkür ederim Metin Ara. İyi günler. Yani nasıl sizce? Enerjik oldunuz mu biraz? Hani enerjik oldunuz. Daha böyle coştunuz mu? Hani günün bütün şeyini attınız mı? Ben attım, böyle birden bir, bir, bir canlanma geldi bana. Ay, insan uykusunu getiriyor bu ya. Zormuş bu meditasyon falan. Kafandan düşünceler at. Nasıl atacağım ben kafamdan düşünceleri? Kafandan diyor hayal et diyor. Attığını hayal et diyor. Atıyorum ama tak geri geliyor o benim kafama. <laughs> Güzel ama güzel. Yapın bunu. Gün içinde yapın. Bu iyi bir şey.